Pınarın altında çorap şapkalı bir yörük dedesine beraber'iz. Atacağız neyi?
Mehmet.
Yaş kaç?
85.
Maşallah dinç adamsın ya.
He?
Dinçsin maşallah. 85 adamlar yürüyemerler sen maşallah.
Kekli almalı da toktur, kekli çok yemişsin dedi.
He.
İyi peridi dersen biraz yaşayacaksın dedi.
Ha,
Bulduğunu yersen dedi. Kavak atar dedi.
küldürerek gidersin. Periz içerisinde öyle mi? Evvel kekliği çok mu yedin ben? Ava gider miydin? Kekli ne al öterdi?
Canavarı getirdim böyle öğlen.
He.
4 tane.
He.
Birini hurduk, gerisini huramadık.
He.
Domuz, keklik, tavşan.
Geyik. Geyik var mıydı? Bu Duman Dağı'na gider miydiniz ava mava? Ayı var mıydı orada?
Vardı, ini bilmem gayrı şimdi var.
Evveli vardı değil mi sizin zamanınızda?
Vardı.
Gençliğinizde. Kekli ne al öterdi bu?
Kakabra, kakabra, kabra, tıklak, tıklak, tak, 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 tak. Bu erkek.
Erkek. Gancı.
Kakabri, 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 kakabri.
Şimdi bir daha ötelim. Erkeğe bir daha ötelim. Erkeğe evveli.
Tak, tıkrak, tak, tıkrak, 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 tak, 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 tak.
Kekliğin gancı nasıl ötüyor?
Tau, tau, tau. Kakabra, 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 kakabra.
Öyle anlaşıyorlar öyle mi? When?
Şu dağda kekli go, Kavas'ta mı, dağda mı bilirin.
Evet. Evet. Öyle mi?
Bu dağdan getirin bura. Bura gelir.
Dur. Vallahi kekli sesler duyulma başladı değerli izleyiciler. Abimiz tam işi biliyor. Ömür nasıl geçti? Ömür, ömür. Çocuklar kaç çocuk var?
Böyle çiftçilik yaparka, bilmem efendim, çobancılık yaparka geldi.
Kaç çocuk var?
Var 5-6.
Bakıyorlar mı sana?
Bakıyorlar.
Nerede, nasıl bakıyorlar?
Hı?
Yoldan geçerken uzaktan bakıyorlar mı?
Yani odunumu, suyumu getiriyorlar.
Başka?
Başka ne diyecekler?
Yiyecek içecek? Yemek getirmediler mi?
Parayla.
Bu nasıl iş ya?
He?
Sen bunları bebeğe parayla mı yemek yedirdin? Bunlar senden parayla bakacak.
Biliyorum tabii.
Baban diyor, odun modun getiriyorlar ama yemek içmek getirmeler değiller.
Getiriyoruz, bakıyoruz.
Nasıl bakıyorsun? Uzaktan bakıyorsun.
Bakıyoruz işte, bakabildiğimiz.
Kaç kardeşsiniz siz?
7.
7 kardeşsiniz. Şimdi Bunu amca yanınıza götürseniz birer ay baksanız 7 ay yapar. 2 ayda bir senede iki kere sıra anca gelir. Bu arada kaç tane çocuğu var?
Burada bir ben varım şimdi.
Bir sen varsın.
Evet.
Ötekiler tuntun dağıldı mı?
Dağıldı.
Bunlarda medet yok mu?
Medat yok.
Kendi aç geziyor öyle mi?
Kendi yiyip içiyor da kendi köylerinde dağıldı.
Hayır, çocuklar kendileri aç geziyor.
Hayır, <laughs> çalışıp da yiyorlar.
Sana 3 öğün yemek vermediler bunlar. Ulan, sen evvel çocuk öyle veya kardeşlerin öyle ufacık ha. 3 öğün mü yemek yiyordunuz, ayda bir mi yiyordunuz?
Böyle kalacak.
Üç öğün yiyorduk.
Bu adam da 3 öğün yiyordur.
Sürgü çekelim.
Yiyor ama ayrıldık, dağıldık. Herkes kendi çalışıyor, kendi yiyip içiyor. Ondan
Siz var ya, kardeşçek bir haber salın. Bir çec edin bu işi.
Bu ne?
Tamam, bir harman edin.
Kurudunca erimez bu.
Herkes parası olan para, gücü olan gücü, zaman olan zamanı.
Şimdi bunu buna bir sürgü çekelim şaban.
Bu adamca bakın.
bakılıyor işte de herkesin cebi bir değil, çalışması bir değil.
Çok zengin paranız olsun diye çok gurur duyman. Hayır, çocuklar da iyi olsa diye düşünün gari. Sen de baban anana baktın mı boyun?
Bakmadım da öyle mi büyüdüler?
Ha, bu çocuklar sana az bakmar gibi durum var da.
Tabii bakmaz bakmaz. Ne delim?
Şimdi ben onlara bir dilkicik yemin ettireceğim. Bundan sonra bakacaklar, tamam mı? Dinine, imanına, obalı boynuna, çapa kürek yanına, babacığına bakacak mısınız?
Bakacağız.
Bak dilkicik yemin ettirdim. Bunu kardeşlerine haber sal. Bugün program izlesinler. Babacığınızı rezil etmeyin. Siz babanıza bakmazsanız çocuklar size bakmaz. Gün gelip yaşlanıverir adam, değil mi?
Ha.
Ne ekersen onu biçersin değiller, öyle mi? Bu uluduna ne uludun, neden uluyorsun söyle.
Ha. Ha. Canavar
Canavarı çağırıyor mu, kovuyor mu?
geliyor.
Sana çağırıyorsun. Canavarı çağırıyorsun.
Ha, 4 tane geldi, birini vurduk.
Neden çağırıyorsun canavarı? Vuracaksın.
Vuracağı söyle, yanaştı mı, çalıma geldi mi?
Tabi.
Çak.
Tabi canavarlar geçiyi koyunu yiyor.
Tabii.
Fakat sen böyle uluduğunda canavar geliyor, tuzak düşüp vuruyorsun. Sen canavar kendinden sanıyor, öyle mi?
Geliyor.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi şu Akdağlar'da, Duman Dağı'nda, öteki dağın adı ne?
Ha, Akdağ.
Akdağlar'da ki canavarları uluyarak çağırmış gençliğinde zamanda. Şimdi uluyacak, canavara gelirse biz kaçarız da. Evet.
Böyle yaptığında canavar geliyor.
Böyle böyle geldi, yaptığında gelir.
He.
Çalıma geldim ben de ağaçlar gibi kakıştır. Aşağı göçer.
Küldürecek gider.
Ya tabii.
Bu atıcılığın değil miydi la?
İyiydi, çok şükür. Birinciliği kazandım askerde.
Askerde birinciydin atıcılıkta. Tabi burada da namı sürdürdün.
Tabii.
Dağda canavar, domuz, geyik komadın. Keklik. Uçarak açarak vurur muydun lan?
Uçar atmazdım.
He.
Hem o zaman çapana gıt.
He.
Yok.
Cephane boşaltılmayacak.
Ha, hemen Hint capana bol. O zaman capana yok.
He.
İstirpenin dışını, kabını sığdırıyorsun da öyle taş ediyor.
He. He. İstipenin kabuğunu sıdırıyorsun.
Ha, istirpenin kafasını sığdırıyorsun, kabını da koyuyorsun.
He.
O zaman koydun mu tüyün ağzına memeye, ateş et gayrı.
He.
O zaman yok, şimdi bol.
Siz o zaman fişeği de kendiniz yapıyorsunuz.
Ha.
Peki şöyle çoban karşıdayken, karşı dağda bir çoban var. Ünlerken ne de ünlüyorsun? Gel akan buraya bakan çobana.
Çobana adını biliyorsan çağırırsan, bilmezsen boş ver.
Bilmezsen ünle bakan bir, bağır bir. Vay diye bakan bir.
Vay! Çabuk gel, çabuk buraya!
Vay! Bir daha ünle. Bir daha ünle. Öteki teyze çağır. Kız çabuk geldi.
Çabuk gel, çabuk! Çabuk!
Kız! Değerli izleyiciler. Erkek olursa vay!
Tabii adını biliyorsan adını.
Kız olursa, kadın olursa kız!
Yenge çabuk gel.
Hey! Bir daha önüne bakan duyacak mı?
Ya <laughs> duyuyordur onu.
Ünle kan bir daha.
Çabuk gel, çabuk! Çabuk!